Sevgili arkadaşlar selamlar. Çarşamba günündeyiz. Piyasaları ve ekonomik gelişmeleri değerlendireceğiz hep birlikte her zamanki gibi. Hızlıca piyasadan başlayalım, sonra diğer gelişmelere geçelim. Borsa dün bir hareketlendi biliyorsunuz. Bir dönüş gerçekleştirme sinyali verdi. Özellikle Yapı Kredi Bankası ile ilgili haber. Bunda etkiliydi. Yapı Kredi'nin ve Koç Holding'in yaptığı hareketten zaten bunu görmüşsünüzdür. Bugün o ivme kayboldu. Tabii bir takım siyasi söylemlerin de mutlaka etkisi var, bunda değineceğiz. Ama göründüğü gibi birçok insandaki hayal kırıklığı ve endeksin bir türlü toparlanamaması durumu devam ediyor. Şöyle ifade edebiliriz. Endeks evet 8700-8800'lerde hareketini sürdürüyor ama birçok hisse neredeyse endeks sanki 5000'lerde fiyatlanıyormuş gibi bir hava içerisinde. Yani hisse fiyatları öldürüldükçe öldürülüyor. Bunu daha önce hep şöyle ifade etmiştik ya, ya doları artıracaklar yabancı yatırımcının gelmesi için ya da borsayı ucuzlatacaklar. Şimdi uluslararası kurumlardan açıklamalar gelmeye başladı peş peşe. Ve şunu söylüyorlar sevgili arkadaşlar. Özellikle bankacılık sektörüne ilişkin analizler var. Hem hedef fiyatları aşağı çektiler bazı bankalarımız için, hem de şunu söylüyorlar, daha fazla giriş fırsatı vermesi lazım. Yani bu fiyatların da altına gelmesi lazım. Ne diyorduk? TL bazlı ucuzlatmaları lazım. Doları veremiyorlarsa buyurunuz, kendileri açık açık daha da ifade etmeye başladılar bunu. Net bir şekilde bunu istediklerini söylüyorlar. Şöyle bir durum söz konusu. Mehmet Şimşek geçen seneden beri biliyorsunuz dünyanın her yerini gezdi. Para bulabilmek için, içeriye para çekebilmek için ve bunun zeminini hazırlayacak hamlelerde bulundu. Ama görünen o ki henüz kimse ikna edebilmiş değil. Sadece faiz tarafına gelen ve oradan gelir elde eden bir yapı var. Bunun dışında hiçbir şey gelmiyor. Uzun vadeli tahvillerine gelen yok. Borsana gelen yok. Zaten doğrudan yatırım alma ihtimalin bu yönetim sistemi içerisinde yok. Bunu hep zaten uzun süredir söylüyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla <clears throat> şu an itibariyle eğer para gelmiyorsa taviz vermeniz gerekiyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda her bir kuruşa, her bir dolar sente ihtiyacı var. Bunu bütçe rakamlarından da görüyoruz. Şu an geri adım attıkları biliyorsunuz kredi kartlarından 100 bin lira üzeri limitler için savunma sanayi destekleme katkı payı olarak 750 lira alınacaktı. Büyük bir tepki oluştuğu için şu an ötelendi. Bakın iptal edildi demiyorlar, ötelendi diyorlar. Bu durum bu şekilde şu an için savuşturulmuş görünüyor. Peki bu bize neyi gösteriyor? Sevgili arkadaşlar, ciddi manada Mehmet Şimşek uyguladığı programla birlikte bir kısır döngü içine soktu ekonomiyi. Kendi kendine enflasyon yaratan bir model oluşturdu. Nedir bu model? Kamu harcamaları devam ediyor. Tüm hızıyla devam ediyor. Bakın Mehmet Şimşek her ne kadar tasarruf ediyoruz dese de şu an gelen rakamlara baktığımızda merkezi yönetimin faiz giderleri Eylül ayında 148.7 milyar, İlk 9 ayda da 912.7 milyar, neredeyse 1 trilyon lira faiz ödüyoruz. Ne demek bu? Sıcak paraya o kadar ihtiyaç var ki o parayı bulmak için ciddi manada bir faiz yüküne katlanıyorsun. Bu bir. İkincisi, kamu harcamaları devam ediyor. Bununla birlikte hep söylediğimiz gibi yüksek dolaylı vergilerin payıyla birlikte enflasyon oluşmaya devam ediyor. Bir de kamunun kendi yaptığı zamlar var ya, yönetilen yönlendirilen fiyatlar denen. Orası da ayrıca bir enflasyonist etki yaratıyor. Dolayısıyla talebi kısmak için faizi yukarı çektikçe bir yerden faiz ödemeye devam ediyorsun. Maliyetleri artırır hale geldi. Hani bir cümlem vardı ya, artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'la aynı noktaya geldim. Artık faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur diye bir şey söylemiştin 2-3 ay önce. Televizyon kanallarında da söyledim. İnsanlar tuhaf karşıladılar. Enflasyonu düşürmeyen, sadece maliyetleri artıran bir etki yapan bir faiz politikası, yani tek bacaklı, işte yapısal adımların atılmadığı, maliye tarafının destek vermediği, sadece yoksuldan zengine kaynak aktarımına katkı sağlayan bir faiz enflasyonda sebeplerinden biridir. Bunu kastetmiştik ve bu da aslında gerçekleşmeler de bize bunu gösteriyor. Bakın 9 aylık bütçe açığı 1 trilyon lirayı aştı sevgili arkadaşlar. Eylül ayında 100.5 milyar lira, önceki ayda da 129.6 milyar lira bir açık verdik. Bu şunu gösteriyor. Tasarruf yapıyoruz, işte maliye politikası enflasyona destek veriyor dedikçe bunun gerçekleşmediğini gösteriyor. Zaten nasıl gerçekleşsin ki? Biliyorsunuz medyaya konu oldu, birçok insan da konuştu. Bir bakan bakanlıktan ayrıldığında Audi A8 marka arabasını vermiyor. Ve ondan sonra servise götürüleceği söylenerek araba alınıyor. Sonra verilmeyince açıp başka bir bakana, diğer yani ondan sonra, kendisinden sonra gelen bakana bir sürü laf söylüyor ve tekrar arabayı geri alıyor. Yani kamu malını kendi malı zanneden yöneticiler olduğu sürece, devletin kaynaklarını kendi şahsi şirketlerinin, evlerinin, ailelerinin kaynakları zanneden yöneticiler olduğu sürece ve tüm kamuya ait olması gereken varlıkları, kaynakları hep birlikte kullanma arzusu bitmediği sürece bu ülkede enflasyon bitmez. Ne olur? İşte onlar Audi A8'e binmeye devam ederler. Kaynaklar harcanmaya devam eder. Sizden bizden de dolaylı vergiler yoluyla ya da ücretli kesimin ücretini enflasyon bahane edilerek düşük vermek yoluyla mağdur etmeye devam ederler. Bedeli yine halk öder. İşte asıl problem bu. Çözmesini beklediklerimizin çözmeye niyetinin olup olmaması ya da söyledikleriyle yaptıkları arasında bir tutarlılık olup olmaması. Zaten bu tutarlılığı göremediği için vatandaşın enflasyonist beklentileri düşmüyor. Şimdi aynı uluslararası kurumlar, demin tekrar oraya dönelim. Piyasa ve ekonomiyi birleştirerek anlatıyorum.
Bankacılık sektörü için, hisseleri için daha fazla giriş fırsatı verilmesi lazım dediler biliyorsunuz. Hedef fiyatları da aşağı çektiler. Türkiye ekonomisiyle alakalı da gerçekten de hani bazen makyajlı verileri doğru kabul edip işte sıcak paranın girişi açısından dolar TL politikasını veya OVP'yi övüyormuş gibi yapıyorlar ama kendi beklentilerine de baktığımızda 2025 yıl sonunda 45 TL dolar TL Morgan Stanley öngörmüş. Bu ne demek arkadaşlar? Bugüne kadar dedik ya, doları serbest bıraksaydın eğer, bu onların bu 45 dediği yer değil, 42-43'e Nisan ayında gelseydi, serbest bırakılsaydı faiz de arttırmıştın, bir tık daha faiz arttırsaydın bir kere maliyete katlanacaktın ve gerçek manada şeffaflaşıyormuş görüntüsü verip beklentileri de toparlayıp daha fazla bir çözülme yerli de TL cinsi varlıklar yönünde lehine olacaktı. Bununla birlikte dışarıdan da parayı daha net bir şekilde getirme şansın olacaktı. Sırf KKM'yi işte düşünerek ve sadece doları baskılama kaygısıyla birilerine faiz verip yerlideki kaynakları alma düşüncesiyle işin içinden çıkılmaz hale getirdiler ekonomiyi. Şu anda da bakın jeopolitik unsurlar da önümüzde. Petrol fiyatlarının da artması ayrı bir enflasyonist risk. Bu uluslararası kurumların da OVP'nin de ortaya koyduğu dolar TL beklentilerin üzerine de gitme olasılığı çok yüksek 2025'te. Dolayısıyla bütün bu uygulamalar boşu boşuna bugüne kadar faiz artırıldı. Şirketler iflas etti. Vatandaştan bir sürü vergi alındı ve bunlar hep faize gitmiş görüyorsunuz. Tekrar söylüyorum. İlk 9 ayda 912,7 milyar lira faiz gideri var merkez yönetim bütçesinin. Neredeyse 1 trilyon lira faize ödüyoruz. Neden? Bir sürü riskin var. Güven oluşturamıyorsun. Dengesizliklerin var ekonomide. Şeffaf değilsin ve yüksek faizle borçlanmak zorundasın. Bunlar son derece kritik veriler. Ama ısrarla ve ısrarla bu hatada devam ediliyor. Hatada devam ettikleri sürece bir kısır döngü halinde çözmek istedikleri enflasyonu kendileri patlatacaklar ve 2025'te TÜİK ne açıklarsa açıklasın bu ülkede alım gücü daha fazla düşecek. Çok dramatik bir alım gücü düşüşüne doğru Türkiye'yi ilerletiyorlar. Umuyorum bir an önce birileri bunu fark eder ve dur derler. Çünkü gerçekten de vatandaş bundan ciddi sıkıntı yaşayacak. Bedel ödeyecek. Bu ciddi problem. Dolar TL bacağı ve ekonomi tarafını böyle özetleyebiliriz. Bununla birlikte endekste artık görüyoruz ki dip oluşumları zaten hani oluyordu. Hisse bazlı baktığımızda hisseleri inanılmaz yerlere getirdiler. Ama endekste de işte bu psikolojik olarak harp devam ediyor.
Belirli seviyelerde 8700-8750 üzerinde tutunmaya çalışıyor. Tutunamazsa teknik olarak daha aşağıda yerler var mı? Var, daha önce konuştuk. Ama hisse bazlı bakmakla endeks bazlı bakmak arasında fark var. Elbette ki endeks düşerse yine bu hisselerde de bir oynaklık aşağı yönlü yaratabilirler. Ama hep söylüyorum, bu çok tehlikeli, çok nasıl söyleyeyim, yatırımcı için zor bir oyun. Bu zor oyundan çıkabilmek gerçekten de kritik bir süreç. Çünkü hisse fiyatları bulunamaz seviyelere gelmiş durumda. Özellikle yani hepsinizin adını bildiği şirketlerde. Şunu söylemesinler yine, birçok yayında söyledim. Yani sanayi üretimi daralıyor, bunu fiyatlıyor. Efendim teknik olarak şuraya girdi falan. Hayır arkadaşlar. Demin yabancı kurumların bankacılık endeksi özelinde söylediklerini anlattım. Onun tamamının endeks için geçerli olduğunu size 3 aydır anlatıyorum. Ne diyorlar? Daha iyi giriş fırsatları vermedi bankacılık hisseleri. Ve eş zamanlı ne yapıyorlar? Hedef fiyatlarını aşağı yönlü güncelliyorlar. Bakın ucuzlatın diyor yani. Daha da ucuzlatın diyor. Ben bunu ne demiştim size 3 ay önce? Endeksi verecekler TL bazlı eğer doları veremezlerse. Ki açık açık son aşamada bu söyleniyor. Dün de bir işte bankacılık endeksinin yukarı yönlü hareketinin üzerine bugün bu haberlerin gelmesi de manidar. Yani hiçbir şey birbirinden bağlantısız değil. Tesadüfen olmuyor. Piyasa dediğimiz şey artık küresel bir oyunun içerisinde olduğumuz için tamamen birbirini etkileyen, domino etkisi yapan, bir yere birileri para getirecekse onunla alakalı müspet ya da menfi raporlar yazan bir yapı içerisinde. Maalesef küresel bir oyunun içerisindeyiz. Bunları yönetmek zorundayız. Hep diyorduk ya sizlere, sadece portföyü değil, riski ve belirsizliği yönetmek çok önemli. Ama böyle geldiğimiz noktada süreci inanılmaz uzattılar, devam ettirdiler. Faiz indirim sürecinin uzayacağı beklentisiyle başlayan, şu an bu kurumların, uluslararası kurumların yazdığı negatif rapor ya da işte negatif haber akışıyla daha da gerginleştirilen bir ortam var. Bir de üstüne Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yani İsrail konusunu sürekli gündeme getirmesi, yine gündeme getiriyor. Türkiye tehdit altında diyor. Yani koca Türkiye İsrail'in tehdidi altında olamaz. Ki zaten geçen birkaç ay öncesine hemen bir bakalım. Yani çok uzağa gitmeye de gerek yok. Türkiye bir gece ansızın gidebilecek bir ülkeydi. İHA'larımız, SİHA'larımız, savaş teknolojilerimiz gıptayla dünya bize bakıyordu. Şimdi nereden nereye geldik? Yani Mustafa Destici ne dedi? 750 lira vermezsek Filistin oluruz. Filistin falan olmayız. Siz Türkiye'deki insanların 750 lirasına göz dikeceğinize kamu harcamalarına, o işte herkes tarafından bilinen şirketlere aktarılan kaynaklara, Vergi harcaması kapsamındaki muafiyet ve istisnalara, köprü, otoyol, havalanlarına verilen garantilere, hiç uçak inmeyen havaalanlarına harcanan paralara bir bakın. Yani çok kolay, ne güzel anlatıyorsunuz ve insanları yaftalıyorsunuz, vatan sevgisiyle sorgulamaya çalışıyorsunuz. Kimsenin de haddine değil bu. Yani bu ülkede milyonlarca insanın çocuğu işsizken kendi çocuğunu bir milletvekili olarak meclise işe aldıran bir insanın gidip vatan millet Sakarya edebiyatı yapma hakkı da yoktur. Bunu da ayrıca belirtelim. Şimdi bitirirken de şunu söyleyelim. Borsa ile alakalı dediğim gibi hisseler fırsat zamanı. Yani bu fırsat zamanını da bir, bir buçuk aydır zaten sürdürüyorlar. Mesele hep söylediğim gibi sürecin uzatılması, düşüşler değil. Sizi yıpratan bu. Malın elinde spottaysa zaten korkacak bir şeyin yok. Lot sayın aynıysa. Temel mesele evet bir alternatif maliyeti var. Burada bir faiz kaybın var. İşte değerli metaller gitti, oradan kazanamadın ve borsada ana paradan kaybettin. Ama bunun önlemini işte birkaç ay önce almak gerekiyordu. Alınmadıysa bu saatten sonra da buradan varlık kaptırılıp hadi buradan gidelim faize demek de çok akıl kârı gelmiyor bana. Bunu zaten istiyorlar. Siz buralardan kaptırın ve onlar da alsınlar. Evet hemen yine yarın bir şey olmayabilir. Ama bu hisselerde bu fiyatlara kolay kolay bulunmaz. Bunu 2023 seçimlerinden hemen önce de söylüyorduk. Kim seçilirse seçilsin ralli olacak, kaptırmayın diye. O zaman da birileri çöküş satıp elinizdeki varlıkları almaya çalışıyordu. Bu işler biraz böyle sevgili arkadaşlar. Finansal okuryazarlık açısından da birçok insanı geliştiren bir süreç. Böyle de bakmak lazım. Biraz eğitim maliyeti yüksek ama en azından neler yaşandığını idrak edebilmek açısından da buraları faydaya çevirme şansınız olabilir. Diğer bir husus şu, konut fiyatlarına bir değinelim isterseniz. Şimdi açıklanan verilere göre enflasyonun altında bir artış hızı var konut fiyatlarında. Bu ne demek? Yani reel değer kaybı devam ediyor demek konutlarda. Bu bir süre daha devam edecektir. Peki böyle bir durumda konut satışları veya böyle bir durumda şöyle ifade edelim, konuta yatırım yapmak mantıklı mı? Çok sorular da geliyor bu konuyla alakalı. Ya da ne olabilir? Sevgili arkadaşlar hep ifade ediyorduk. Bu tarz piyasalarda parası olan, nakdi olan, kredisiz işlem yapabilecek olan için alım fırsatları var. Ama o da mevcut görünen etiket fiyatlarından da aşağı alabilir. Neden? Çünkü inşaat firmaları da sıkıntıda. Bu birinci husus. Konut fiyatları reel değer kaybına uğrasa bile, hani nominal artıyor ama enflasyondan daha düşük oranda artıyor. Reel değer kaybına uğrasa bile konut fiyatları, insanların alım gücü düştüğü için yine alma olasılıkları çok düşük. Zaten kredili alsanız bile çok yüksek faiz ve konut kredisi taksitleri ödeyeceğiniz için problem yaşayacaksınız. Kredili almak alabilen zaten çok fazla olamayacaktır. Alma imkanı olanın da alması çok mantıklı değil. Çok ciddi faiz yüküne katlanacak. Faizler çok yüksek şu anda.
Peki inşaat firmaları bacağında bu durumu nasıl değerlendirebiliriz? Sevgili arkadaşlar, evet oralarda da konutların reel değer kaybı var ama inşaat maliyetleri de öyle bir artıyor ki onların da ciddi sıkıntı yaşadığı bir süreç. Ne vatandaş konuta erişebiliyor, ne konut üretimi yapan firmalar mutlu bu durumdan. Böyle bir paradoksun içindeyiz. Bu durumda bir süre daha inşaat sektörünün, özellikle bu yapsat sektörünün sıkıntı yaşayabileceğini gösteriyor. İzleyip göreceğiz sevgili dostlar. Herkes için bol kazançlı güzel günler olmasını temenni ediyorum. Tabii ki önce sağlık diliyorum. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.